Bize ne diyorlar biliyor musun ya? Ya Fatih Sultan Mehmet'i seveceksin ya Atatürk'ü seveceksin. Sana ne lan ibine? İstediğimi severim oğlum ya. İkisini birden sevemez miyim? Senin kalbin bu kadar küçük mü kardeşim ya?
Kemal Atatürk üzerinden bu ülkeye bu kadar germeye gerek yok. Yeter. Yeter, yeter.
Yeter hangi yeter dayı?
Yeter.
Bir saniye. Bak ben ağzımla ağzımla
Ya kardeş sen
Söyledi gitti.
bak bak ağzımla elhamdülillah Müslümanım diyorum. Hala bak bir karış sakalı var bana diyor ki eğer Müslümansan bak.
yok.
Türkiye'de şimdi mesela bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir şu anda liderlik problemi var.
Evet. Evet var.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu bırak, bırakmak istemiyor.
Evet istemiyor.
Bir taraftan Özgür Özel aday oldu.
Evet.
Ee, belli bir yaştasın, sen hatırlarsın, bayağı da bu konulara vakıfsın. Türkiye'de bir genel başkana karşı adaylığını açıklayıp da kazanan bir lider tanıyor musun sen?
Maalesef. Maalesef tanımıyorum. Dediğim gibi yani burada kronikleşmiş.
Neden? Neden? Yani partiler içi demokrasimiz de mi yok bizim?
Yok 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 yok.
Yok. Bir kişi kazanmış.
Yok.
Abi niye yok?
Yok.
Bir kişi.
Şu andaki cezaevinde bulunan Sayın Selahattin Demirtaş ona karşı mıydı değil miydi? Niye cezaevinde şu anda tutuluyor abi?
Onu bana sormayacaksın.
Niye tut?
Onu siyasilere soracaksın.
Abi sırf bak siyasi sırf şu anda abi bak AK Parti iktidarı deviren tek bir kişi var, o da şu anda cezaevinde.
Siyasilere soracaksın. Bana niye soruyorsun?
Başka hiç kimse onu deviremez, o da korkuda abi cezaevinde şu anda bulunuyor.
Şimdi beyefendi, beyefendi yani sadece ve sadece yani abicim lütfen böyle marjinal bir yaklaşım sergilemeyelim.
Abla sen de abi sen biraz sen işine gelmedi abla. Öyledir abi.
Evet, onun cezaevinde olmasına ben de bir vatandaş olarak karşıyım.
Abi alakası yok.
Ama marjinal yaklaşımlar sergilendiği sürece orada insan haklarına da saygı gösterilmez.
Şu anda
Çünkü temsil ettiği bir ideoloji var değil mi? O ideoloji bizim değerlerimize
şu anda
Teker teker bitirsin öyle.
uygun mu? Bizim onun temsil ettiği ideoloji bizim değerlerimize uygun mu?
bir abime şöyle soruyor. Niye şu anda cezaevinde tutuluyor? Bana bir onu söyle.
Ben karşıyım.
He, niye tutuluyor?
Ben, bana sormayacaksın.
Siyasi değil mi? He, siyasi değil mi?
Bana beyefendi bana bunu sormayacaksın.
Siyasi korkusunda değil mi? Siyasi korkusunda değil mi?
Ben ben bir insanı düşüncesinden dolayı düşüncesinden dolayı asla hapsedilmesine, yargılanmasına karşıyım.
Dünyada bak dünyada dünyada Demirtaş gibi bu ülkeyi ayakta tutan, dürüst olan bir insan daha gelmemiş, o da cezaevinde tutuluyor.
Ya yani
Çok yanlış konuşuyorsun.
O da
Hayır.
buyurun işte.
cezaevinde tutuluyor.
Demirtaş kim ya? Senin çocuğun öldü mü?
Kimin?
Yakının öldü mü senin? Çocuk katili, vatan haini.
Meclis, bir dur dur dur.
Meclis de senin olsun.
Meclis, meclisteki hangi çocuğun ki askere gitti? Hangisi ki askere gitti?
O seni de ilgilendirmez, beni de ilgilendirmez.
Niye, niye ilgilendirmez?
Beni ölen çocuğum ilgilendirir.
Benim çocuğum askere gidecek, onun çocuğu askere gitmeyecek mi?
Sen askere mi gönderiyorsun çocuğunu?
Ben de sana bir şey söyleyeyim, öyle mi?
Sen çocuğunu askere mi gö göndermiyorsun?
Sen kim, sen kim için gö gönderiyorsun?
Göndermiyorsun. Hayır Demir. Ben vatan için gönderiyorum ama sen vatan düşmanısın.
Sen kim, kim için öldü? Ben vatan düşü...
Sen vatan düşmanısın.
Sen bana onu diyemezsin. Sen onu bana diyemezsin.
Neyse bu konuyu bu konuyu kapatalım.
Evet evet kesinlikle bakın abicim yani marjinal bir yaklaşım sergiliyorsunuz lütfen yani ya biz konuyu saptırmayalım.
Bu konu bu konuyu kapatalım. Bu şimdi şimdi abi olay olay nereden nereye olay nereden nereye geldi?
Bir saniye kal işte konuyu saptırmayalım.
Abi gelir dağılımının adaletli olduğunu Türkiye'de düşünüyor musunuz?
Evet. Hayır efendim düşünmüyorum çünkü Allahu Teala Haşr suresinin biraz evvel ifade ettiğim gibi yedinci ayet-i kerimesinde mülk sadece
Yani
Bir besmele çek.
zenginleriniz arasında dolaşan dolaşan beyefendi bir dakika mealini söylüyorum.
Ayet okurken bir besmele çek. O kadar biliyorsun konuşuyorsun ya. Bir besmele çek.
Arapça okusam elbette besmele çekeceğim. Çekeyim.
Be, besmele
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben sana çözümü söyleyeyim mi?
besme, besmele çekilmesi mi gerekiyor?
Ben sana ben sana ben sana çözümü söyleyeyim mi
Söylediği sözü. Hı?
Arapça okursam
dayı? Çözüm
Besmele çekmesi mi
besmele
ne biliyor musun?
gerekiyor?
çekmem gerek.
Hayır hayır.
Yanlış anlama. Bu memlekette kırk yaşından büyük herkese siyaseti bıraktıracaksın. Siyaset mi yapacaksın? Bir sefer milletvekilliği yapabilirsin.
Eğer eğer bak e anlat
Bir saniye ben sana söylüyorum bak, anlatıyorum sana çözümü ya.
Tamam söylüyorsun da o kırk yaş altı
bakalım, hadi anlat. Anlat, dinliyorum.
Bugüne kadar
Ama bir, bir saniye bir saniye.
liyakat sahibi mi?
bugüne kadar bak bugüne kadar he dinleyeceğim tabii ki.
Ama sonunda beni dinleyeceksin değil mi? He?
Ben seni her gün dinliyorum abi.
Yani söyleyip söyleyip ka- kaçmayacaksın değil mi?
Ben seni her gün dinliyorum.
Söyleyip kaçmayacaksın.
He bir şey söyleyeceğim sana bak.
He. Buyur.
kırk yaşından büyük herkese siyaseti bıraktıracaksın.
Hı.
Bugüne kadar aktif siyaset yapan herkese siyaseti yasaklayacaksın. Milletvekili maaşı. Ondan sonra yok milletvekili gelecek orada bedavaya yemek yiyecek. Yok öyle bir şey abi. Gelecek makam arabası. Yok öyle bir şey abi. Metrobüse binecek. Halkın içinde olacak. Anladın mı? Bu vatan için çalışacak. Öyle yok. C H P'ymiş, AK Parti'ymiş. Siyaset yok abi bu memlekette.
Ya
Bu memlekette bütün siyasi partiler birilerine bağlı, birilerinden emir alıyor. Bak siyasilerin konuşmasına, aynı partiden insanların bir sene iki sene arayla konuştu. Ya abi kelimesi kelimesine aynı ya. Kim hazırlıyor abi bu konuşmaları? Ben hazırlamıyorum. Sen mi hazırlıyorsun
kardeşim.
Doğru söylüyorsun.
abi?
Doğrusu. Ben de ben de gördüm.
Kardeşim doğru söylüyorsun. Evet doğru söylüyorsunuz da kırk yaş altı olarak evet o bir teoridir.
Ben de gördüm. Doğru söylüyor.
Sizin temenniniz odur ancak şu var. Bizim kırk yaş altı insanlarımızda bu liyakat var mıdır?
Abi on beş yaşında bir çocuğu getir şu memlekete.
Yok.
De ki kardeşim bu benzin yirmi beş liradan elli lira oldu ya. Bunun çözümü nedir de, anladın mı?
Bu
Sana gelsin bunu anlasın. Bu memlekette bak.
bu sistem devam etti.
Abi bak yanlış anlama.
Bu vahşi kapitalizm devam ettiği sürece buna muvaffak olamaz.
Sistem sistemi bak sistem nerede bozuldu biliyor musun abi? bin dokuz yüz ellilerde bir tane adam, bir saniye ben sana söyleyeyim.
Sistem bozuk. Daha öncesi de var.
bin dokuz yüz ellilerde bir tane adamı getirdiler. Bu ülkenin eğitim sistemini bozdular. Nasıl bozdular biliyor musun he?
Fulbright, Fulbright antlaşmasıyla bozdular. Amerika geldi burada bunu da dayattı bize.
He. Ne yaptılar abi? Köy enstitülerini kapattılar. Bu memlekette yetişen, vasıflı, profesör olan, doktor olan, avukat olan, hakim olan insanları egale ettiler. Ne yaptılar biliyor musun abi? Soruları çalıp, anladın mı? Soruları çalıp hakim, savcı olan insanlar şu an kalkmışlar diyorlar ki bizim yeni anayasaya ihtiyacımız var. Oğlum sen önce bir diplomana gel bakayım, sınav. Kim ne iş yapıyorsa yapsın. Gazetecilik mi yapıyorsun? Ne okudun? Basın yayın okudun. Gel kardeşim buraya. on tane on beş yaşındaki çocuğu getireceksin. Dizeceksin önüne. Sorun oğlum, soru sorun bunlara. Bizim en büyük problemimiz soru sormamak. Sor kardeşim. Avukatsın, hakimsin. Gel bakayım sen sınavdan kaç puan aldın? doksan puan aldın. Kaç sene geçti? beş sene geçti. Gel bakayım kardeşim bir kırk beş al bakayım bu sınavdan sen. kırk beş al bakayım bu sınavdan ya.
Rastgele üç tane baktığı dosyayı seç kardeşim. Getir kardeşim. Ya on beş yaşında çocuğa bak. on beş yaşındaki çocuğa göster. Sana der ki ya kardeşim bu adama fazla ceza vermişler ya. Ya da bu adama niye ceza vermemişler diyecek sana. Bak on beş yaşındaki çocuk söyleyecek. Bunları yaptığın zaman bu memleket düzelir ama hiçbirimiz de bunları yapmaya cesaret edemeyiz abi bu memlekette.
Bunları yapman için bağımsız olman lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Bağımlısın, yapamazsın.
Amerika'dan bağımsız olman lazım kardeşim.
Ama biz de bak, biz bak,
Kadar dürüst bir insan yoktu bak.
Amerika'dan bağımsız olman
bak
Dur dur bir
lazım.
ben Osmanlı insanlar diyor ya.
dakika. Rahmetli, rahmetli Ecevit kadar,
Teker teker, teker teker.
Müsaadenle dayıcım bak lafımı ben bitireyim.
rahmetli Ecevit kadar dürüst bir insan yoktu değil
Şey,
Bak
mi?
bir saniye bitirsin, devam edin.
kim kadar?
Rahmetli Ecevit kadar dürüst, yani dürüst bir insandı.
Ya tabii ki tartışılır, doğrudur.
Yani hepimiz hatırlıyoruz. Ben çok iyi hatırlıyorum hani rahmetli. Pampers takıp gönderdiler adamı. Pampers taktılar son günlerine. Yani o şey.
Abi bak.
Burada bağımlı olduğun, bağımsız değilsin.
Biz bağımsız, nasıl bağımsız biliyor musun?
Bağımlı olduğun sürece sen gençler gelsin.
Biz işte bak zihin meselesi, bak zihin meselesi.
Bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar. Abim dediği gibi. Bu vahşi kapitalizm var ya.
Abi bak zihin meselesi. Sen şimdi bak burada konuşuyoruz.
Zor.
yüz tane adam var burada.
Zor baba.
Sen ne diyorsun? Biz bağımsız değiliz. Ya sen böyle düşünüyorsun. O adam duyuyor, o da diyor ki biz bağımsız. Aa biz ba- ben bağımsızım abi. Biz biz bin senedir bu
Ya biz keşke,
Ya kardeş,
topraklarda değiliz abi. Biz on bin
keşke.
kardeş,
senedir bu topraklardayız.
Baba.
kardeş, kardeş.
Biz Türk'üz. Biz hiçbir zaman esaret altında
Evet.
Sen şöyle geçer misin?
durmadık abi.
Bak.
Bak tarihimizde hiçbir zaman.
Ya tamam da. Ya kardeşim tamam da.
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik.
Çok evet aynen. Bir
Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. O yönde sıkıntı yok. Eyvallah ama bırakmıyorlar. Bırakmıyor.
Bize ne diyorlar biliyor musun ya? Ya Fatih Sultan Mehmet'i seveceksin ya Atatürk'ü seveceksin. Sana ne lan ibine? İstediğimi severim oğlum ya. İkisini birden sevemez miyim? Senin kalbin bu kadar küçük mü kardeşim ya?
ya mesele o değil ama.
Bu kadar kalbin küçük mü?
Ya kardeşim.
Abi
Mustafa Kemal Atatürk üzerinden bu ülkeye bu kadar germeye gerek yok.
Ya bak.
Yeter. Yeter, yeter.
yeter, hangi yeter dayı?
Yeter. Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ü sevebilirsin, sevemezsin.
Topal yeter mi? Tabii.
Bundan dolayı ülkeyi bölmeye gerek yok. yüz sene önce bu topraklarda ne yani bu, bu topraklarda ne yaşanmış yaşanmış yüz sene önce.
Kimse bölmüyor ülkeyi, bölemez de. Kralı bölemez.
Herkes bu toprakların değerini bilsin.
Biz yüz sene önce değil dayıcım, biz on bin senedir bu
Tamam, on bir senedir.
Farklı bir şey söylemedi ki.
topraklardayız ya.
Tamam.
on bir senedir bu
Şimdi
Kimseyi
toprakta o.
beyefendi tamam aynı
yüceltmedi.
Anlatabiliyor muyum?
aynı konuya temas
Farklı bir şey söylemedi.
Bu
ediyoruz ama
He.
toprakların de, bu toprakları çok ararız.
arkadaşımızın
Bu
Bir saniye.
evet.
toprakların değerini herkes iyi bilsin.
Değerini bilsek yirmi milyon insanı bu memlekete niye